Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Serhat. Ee, Sonic Movie iki fragmanı inceleyeceğiz. Filmin ikincisi çıktı. Hadi bakalım başlayalım. Çok laf etmeyeceğim. Bir sürü kayısı dem çok fazla dedim. Aman çok fazla kötü kaydım oldu. Hep kötü anlar için. En son yaptığım kayıtta tam iyi gidiyordum. Ayarlar sekmesi çıktı bir anda. Af af. Neyse biz başlayalım. Bizim Sonic esniyor, iki lokma ve gidiyor.
Esneyelim, iki lokma yiyelim ve hadi gidelim.
Esniyor, iki lokma yiyor, bacak esnemesiyle iki lokma yiyip hemen gidiyor. Atla bakalım Sonic'im.
Sonic, biliyorum yardım etmek istiyorsun.
Aynen, yürümeyen bir Türk istiyorsa burada park yapmaya çalışıyor demek istiyor burada.
Ben kullansam olur mu?
Kullanma, ehliyeti yok kardeşim, ehliyetin yok. Bak tekrar diyorum, E, L, Y, tin yok kardeşim, ehliyetin yok. Bir daha söyleyeyim, ehliyetin yok. Bak neredeyse bir kadını çarpacaktın. Zor, son anda kurtuldun.
Ama dikkatsizsin.
Panik yok. Kimsenin canı yanmayacak.
Burada da bir Adventure göndermesi var. Kesin üçüncü film çıkarsa orada da kaos olur. Hani şu kaos yaratığı var ya. Hadi bakalım devam edelim.
Sen Batman değilsin.
Aynen Batman dediyse sen
Blue Justice marka
Bulacağız işte ya. Marka eskiliyor ne demek? Marka eskiliyor demek. E, ye, marka yenileniyor demek. Hadi bakalım. Burada da bir Batman göndermesi var kardeşim.
teslimleniyor canım.
Bakın.
Sen daha çocuksun.
Aynen çocuksun kardeşim. Burada da Eggman açtığı uyduyla dünyaya iniş yapıyor.
Güçlerine ihtiyaç duyulacak bir an gelecek, inan.
Gamaskeli miydi o?
Ama o anı sen seçemezsin. O an seni seçer.
Tüylerim diken diken oldu. Bir dakika. O lafı Oprah'dan mı aşırdın?
İşte de, işte burada Eggman inişini yapıyor. Eggman ceketini giyiyor. Eldivenini sıkıyor. Ajan Stone'da geri döndü diye sevinçle haykırıyor. Şurada, şurada arkadaşlar ve şurada arabotlar var. Önceki filmde yoktu. Ben size belirteyim dedim.
Babanızın
Evet, orijinal birlikte geri dönüyor falan filan.
yeni bıyığı nasıl? Buralarda yokken mutlak gücün kaynağını keşfettim.
Burada da Ana zümrüdü eline tutuyor. Devam edelim. Bu arada bu kaos zümrüdü değil. Onu da belirteyim. Kaos zümrütü avuca sığar. Avuca.
Bayağı büyük haber.
Yıllardır istek listen.
Aynen istekteyiz.
Paramount Pictures sunar.
Umarım geç
Bizim Tails'da yüzük portalı da geçiyor. Bu arada Tails değişmiş. Atladığı yerde çim vardı. Çim yoktu pardon. İlk filmde çim yoktu. Şimdi var.
kalmamışımdır.
Affedersin ama sen...
Bizim bu ikisi hortumu durdurmaya gidiyor kardeşlerim. Devam edelim.
Pekala. Şimdi şöyle yapacağız. Birinci adım rakiple alay et. İkinci adım henüz bilmiyorum.
Burada da roketlerden kaçıyorlar.
Hiç de fena değildi ha?
Roketi değiyor ve kesin bu anda Tails Sonic'i aramaya gittiğinde Süper Sonic falan çıkar ya. Neyse devam edelim.
iki bin yirmi ikide.
İşte burada da etraf patlıyor. Burada da bir adventure göndermesi var.
Bugünkü
Burada da Eggman bir şey çarpmış. Neredeyse bir şey kesecekmiş. Devam edelim.
hava durumuna göre gökten macera yağacakmış.
Burada Tails adam bıçağı sapladığı anda korkudan bayılıyor. Ama zümrüt müydü o? Sonic ne biçim atlamış diyor. Neyse. Hadi bakalım devam edelim. Sonic'in şu hareketi hoşuma gitti.
Aynen iade canım.
Bakın ben aslında şöyle bir cümle buldum. Alt yazıda şöyle diyor: göndericiye iade. Şöyle bir cümle uydurdum ben. Aynen göndericiye iade canım. Bu daha güzel bir cümle. Devam edelim. İşte asıl sade. Cevap gelecek birazdan.
Kabul et. Gücümü asla ele geçiremeyeceksin.
Cevap bu arkadaşlar. Cevap bu. Knuckles, senin burada da işi var. İkinci film bu. Senin üçüncü filmde gelmen gerekiyordu. Sonic and Knuckles'ta. Ama Sonic iki Mobile'de Knuckles'ta olduğu için onu da eklemişler. Devam edelim filme.
Gücüne ihtiyacım var mı sence?
Aynen ihtiyacı var mı? İyi çakıyor ha.
Ne kadar
Etraftan cıvıltılar çıkıyor ve Eggman de bu durumla alay ediyor. <laughs>
kabayım değil mi?
Aynen kabasın amma da. Kabaysan alnına bir. Boşver. Telif yerim.
Sonic, bak bu Knuckles.
Aynen bu Knuckles. Ve
Kirpi Sonic iki.
Yakında sinemalarda.
Evet, yakında sinemalarda. Sega senden buraya sesleniyor. Lütfen bana telif yedirme. Herkes çekiyor. Ben de telif yemeyeyim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İncelememiz bu kadardı. Biraz bir videomda da spotu inceleriz. Filmin spotunu. Filmin yeni çıktığı bir spot vardı. Onu inceleriz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.